Herkese merhaba. Tam 3 senedir evlerinize konuk olan fenomen dizi Yalı Çapkını'nda artık büyük sona gelindi. Yalı Çapkını dizisinde son bir diyoruz. Final bölümüyle son defa ekranlarınıza yansıyacak yeni bölümde neler yaşanacak? Yalı Çapkını finalinde neler olacak ve dizi kapanışı mutlu sonla mı yoksa mutsuz sonla mı bitecek? Yoksa Ferit Korhan finalde ölecek mi? Hazır olun, büyük finalde sürpriz bir karakter geliyor. Az sonra tüm sorular cevaplarına kavuşacak. Öncelikle tam 3 sezondur Yalı Çapkını dizi analizi videolarımızı izleyen abonelerimize teşekkür ederiz. Desteğiniz bizim için her zaman önemli. Yalı Çapkını'nın bu haftaki bölümünde duygu dolu anlar yaşandı. Dizi zaman atlamasıyla başladı. Özellikle Seyran ve Ferit'in çocuklarıyla beraber oldukları sahne yıllarca dizi hayranları tarafından beklenen bir kareydi ve senarist sonunda bu mutlu aile tablosunu bize gösterdi. Ancak Korhanların maalesef ki düşmanları bir türlü yakalarını bırakmak bilmiyor. Geçen haftaki videomuzda da bahsettiğim gibi Tarık ve Saffet kardeşler diziye geri döndüler. Bu ikili Yalı Çapkını'na zaten her sezon finaline doğru 1-2 bölüm konuk olurlardı. Şimdi de finale doğru yine yerlerini aldılar. Duru ve Hatice'yi kaçıran bu ikili başta seyirciyi bile yanılttılar. Özellikle Tarık'ın evlenip bir de çocuğunun olması diziye damga vurdu. Bu konuda Tarık'a tek inanmayan kişi Ferit oldu. Çünkü herkes Karam'dan şüphelendi. Karam'ın hapishaneden çıktığı gün kızların kaçırılmasıyla oklar Karam'ı gösterdi. Ancak Tarık bu ihtimali bile göz önünde bulundurarak bilerek o günü seçti. Saffet ve Tarık'ın Suna ve Seyran takıntısının yıllar sonra devam etmesi ve ikilinin bu sefer çocukları kaçırmaları dizideki tansiyonu arttırdı. Neyse ki çocuklar bu bölümde bulundu ama bu sefer hayatı tehlikede olan kişi Ferit Korhan oldu. Tarık'ın bu bölümde onu bir soğuk hava deposuna kapatarak ölüme terk etmesi dizide korku dolu anları getirdi. Yalı Çapkını dizisiyle ilgili hatırlarsanız geçen hafta ortada bir iddianın dolaştığını söylemiştim. Bu iddiaya göre dizinin final sahnesinde Ferit Korhan ölecek. Ancak bu iddianın ardından aldığımız haberlere göre dizinin final sahnesinde değişikliğe gidilmiş ve bu ihtimal ortadan kaldırılmış. Anlayacağınız Ferit Korhan final sahnesinde Yalı'daki yerini alacak ve veda etmeyecek. Böylelikle Yalı Çapkını dizisi mutlu sonla hikayeyi sonlandıracak. Dizinin büyük final sahnesinde ise Çetin Tekindor'un hayat verdiği Halis Ağa'nın diziye dahil olması bekleniyor. Usta oyuncu sağlık sorunları yüzünden diziye ara vermek zorunda kalmıştı. Ancak gelen haberlere göre final bölümünde Yalı'daki yerini alacak. Ayrıca final bölümünde Tarık ve Saffet kardeşlerin yakalanmalarına yönelik sahneler yer alacak. Belki küçük bir sahnede Karam'dan gelebilir.
Yalı Çapkını dizisi özellikle bu bölümde yer alan geçmiş sahneleriyle seyirciye duygusal ve nostaljik anlar yaşattı. Dizi zaten yurt dışı satışlarıyla büyük ilgi ve dikkat çekti. Ayrıca dizinin Ferit Korhan'ı Mert Ramazan Demir'in Nisan ayında askere gitme durumu olduğu için sahneleri öne çekildi ve çekimleri bitirdi. Geriye kalan ekibin ise çekimleri Yalı'da devam ediyor. Muhtemelen Yalı Çapkını dizisi bayram tatili nedeniyle ekranlara bir hafta mola verecek ve daha sonra dizinin final bölümünü yayınlayacaktır. Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.